Disiplinli odaklanmanın yokluğunda günlük önemsiz şeyler yapmaya garip bir şekilde sadık hale geliriz. İnsanlar hedeflerinin ne olduğunu biliyorlar ama yine de dikkatlerinin daha az önemli görevlere kaymasına izin verebiliyorlar. Önlerinde o kadar çok iş, e-posta, toplantı, hedef, ailevi mesele ve diğer sorumluluklar var ki odak noktasını kaybetmeye başlayabiliyorlar. Görünen o ki gelecek nesil için en önemli beceri ne yapılacağını öğrenmek değil, ne yapılmayacağını belirlemektir. Ve sonuç getirmeyen önemsiz işler yerine sonuç getirecek temel hedeflere odaklanmaktır. İşimizdeki ve hayatımızdaki inanılmaz yoğun günlük işler uzun vadedeki ana hedeflerimizden bizi alıkoyabilir. Sözlerinizde, davranışlarınızda hedefinize odaklanın. Sözleriniz de çok önemlidir. Sanki bir yaka mikrofonu taşıyorsunuz ve sizi duyuyorlar gibi düşünün. Düşünceleriniz zihninizde olsa da sözlerinize dönüştüğü andan itibaren artık adeta bir tohum gibi olur. Dolayısıyla odaklanma prensibiyle sözlerinize, davranışlarınıza ve yaptıklarınızın sonuçlarına iyi hesap ederek işe başlayın.